Evet arkadaşlar, şu anda e, Mi Band dördün tanıtımı için buradayız. Sıfır kutu. Bu e, alırken dikkat etmeniz gereken şey garanti belgesi. Türkiye garanti belgesi. Ben bunu Migros'tan aldım. Bir de şu yukarısındaki bantın açılmamış olmasına dikkat edin. Şimdi kutu içeriğine geçecek olursak, kutunun içerisinden bir adet bileklik, şu kısımdan şarj etmeye yarayan e, küçük U S B'li telefonlarınızda şarj ederken kullanabilirsiniz bunu, başlıklarında çıkıyor. Ben saati daha önceden şarj ettim size göstermek için. Bunu şarj ederken şu üst kısımdan biraz bastırarak kordondan ayırıyorsunuz. Şöyle çıkıyor. Daha sonra arkasındaki bu yuvarlak şarj etmeye yarayan metal kısmı buradaki yuvarlaklara denk getirip şarj ediyorsunuz. Daha sonra çıkartıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Mi Fit uygulamasını yüklemeniz gerekiyor. Daha sonra Bluetooth'la telefonunuza bağlayabilirsiniz. Birçok Xiaomi marka telefonda Mi Fit uygulaması zaten yüklü. Tanıtmanız yeterli. Arayüz belleğini telefonunuza uygulamayı indirdikten sonra istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Durum bildirgesi, adımınız, yaktığınız kalori, hareketsizlik, bunların hepsini e, telefonunuzdan aktif hale getirebiliyorsunuz. Nabızınızı ölçebiliyorsunuz. Egzersiz seçimi var burada. Hangisini yapıyorsanız o an aktif getirdiğinizde, kolunuza takılı olduğunda sizin yerinize nabız ölçüyor. Kalori yakıyorsanız onu söylüyor. Daha sonra hava durumunu buradan görebiliyorsunuz. Bildirimleri WhatsApp, mesaj, S M S, telefon geldiğinde arayan isminin kimliğini burada görebiliyorsunuz. Şarj yaklaşık ben alalı bir hafta oldu. Şöyle göstereyim. yüzde yetmiş beş. Bütün e, bildirimleri açık hale getirir, titreşimleri de aktif hale getirirseniz minimum on gün gidiyor. Ben de izlediğim videoda öyle diyordu. Şu an birinci haftası yüzde yetmiş beş. Gerçekten e, pil performansı çok iyi. Yani yüz elli yüz yetmiş bandında satılıyor. yüz yetmiş beş lira. Ben Migros'tan aldım yüz yetmiş dokuz liraya.
Gayet kullanışlı. Şarjı çok gidiyor. Şık bir bileklik. Saati görebiliyorsunuz. Dediğim gibi gelen arama olduğunda kolunuzda titreme yapıyor. Arayanın ismini gösteriyor. Buradan reddedebiliyorsunuz. Gelen aramayı reddedebiliyorsunuz. WhatsApp bildirimlerini buradan okuyabiliyorsunuz. Mailinizi okuyabiliyorsunuz. Cevap veremiyorsunuz yalnız.